Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazdan hazırladığım patlıcan konserve ile güzel bir lezzet hazırlayacağım. Linkini videonun altına ekleyeceğim. Eğer ki yaz mevsimi sizler de hazırlamak isterseniz kışın benim gibi yemekleri kolaylıkla ve lezzeti kıvamı yerinde yapabilmek için. Yarım kiloluk konservede hazırladığım patlıcan, iki tane orta boy patates kullandım. Kabuğunu soyduğum patatesi yuvarlak halka şeklinde doğruyorum. Hazırladığım bu tarif anlık dışarıdan geldiğinizde ya da akşama ne pişireyim diye düşündüğünüzde, eğer ki evinizde sizin de benim gibi yazdan hazırladığınız bir patlıcan konserve varsa hazırlayıp zevkle yiyebilirsiniz. Tencere içerisine yaklaşık dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Kızartmak için doğramış olduğum patatesleri alıyorum. Patatesleri önce pişireceğim, kızartacağım, sonrasında tarifin yapılışına devam edeceğim. Zaten izlediğinizde göreceksiniz, hiçbir zorluğu yok. Uğraştırmadan hemen anlık çalışanlar için daha kolaylık olacağını düşünüyorum. Söylediğim gibi yazdan sizler de benim gibi hazırladıysanız, evinizde varsa ya da hazırlamak istiyorsanız videoyu izledikten sonra tarifi beğenirseniz linki videonun altına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz bu güzel konserve tarifine. Kızarttığım patatesleri tencere içerisinden alıyorum. Bu aşamada görüyorsunuz hiçbir şekilde yağ çekmedi. İçinde eklediğim yağ hala duruyor. Kızarttığım patatesleri tencere içerisinden alıyorum. Tekrardan içine kalan patatesleri ekleyeceğim. Toplamda orta boy iki tane patates kullandım. Gördüğünüz şekilde yuvarlak, çok kalın olmayacak biçimde doğradım. Sonrasında kızartıyorum. Küçük tencerede hazırladım. Siz dilerseniz biraz daha büyük tencerede hazırlayabilirsiniz. Ben çok fazla yağ kullanmak istemedim. Zaten pahalı. Pahalılığını da geçtiniz, yağlı olmasını istemedim. Zaten pişmiş bir konserve yağla pişirdiğim için fazla fazla içinde yağ olsun istemedim. Patatesi kızarttım, kenara aldım. Tencere içerisine yüz elli gram orta yağlı dondurucudan çıkarttığım kıymayı ekledim. Kıymanın buzu çözülünceye dek kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum.
Evde bulunabilecek malzemelerle yapılmış bir tarif yine. Aslında fırında çok güzel oluyor. Ben malum elektrik pahalı, bu yüzden tencerede hazırladım. Bu aşamada pişirdikten sonra sizler fırına da son olarak ekleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Kıymayı kavurduktan sonra içerisine konserve patlıcanı ekliyorum. Ben bu konserve patlıcanı nasıl hazırlamıştım? İçerisinde soğan, kapya biber, yeşil biber, bol sarımsak, acısı olan bir patlıcan. Küçük küçük patlıcanları doğradım. İçerisine hiçbir şekilde soğan, baharat hiçbir şey eklemeyeceğim. Zaten içinde var yeterli miktarda. Hazır yemek hem çalışanlar için büyük kolaylık hem evde anlık ne pişirsem diyenler için büyük kolaylık bu tarif. Pişirmeye devam ediyorum. Kıyma ve patlıcan iyice birbirine karıştı. Şimdi hazırlamış olduğum, kızarttığım iki tane orta boy patatesi patlıcanlı kıymalı harcın üstüne döşüyorum. Yapımı pratik, yemesi bir o kadar lezzetli bir tarif oldu. Havalar soğuk, her taraf buz. Dışarı çıkıp bir şeyler alma imkanım olmadığı için ne yapayım diye düşünürken kenardaki konservem geldi aklıma ve bu güzel tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Üzerine hazırlamış olduğum, kızarttığım patatesi her tarafı kapanacak şekilde döşeyip düzelterek hazırladım. Tüm patatesleri gördüğünüz gibi ekledim tencere içerisine. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyu ekleyip karıştırıyorum. İçerisine tuz ilavesi yapmadım. Patlıcan pişerken zaten eklemiştim. Çok fazla geleceğinden tuz ilavesi yapmadım. Zaten yeterli geldi içerisindeki tuz. Hazırladığım salçalı karışımı yemeğin üzerine döküyorum. Önce kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Üzerine yine dondurucudan çıkarttığım kıl biberleri, doğranmış kıl biberi ekliyorum ve kapağını kapatıp Biraz tıngırdadıktan sonra, yani biraz suyu kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yaklaşık on dakika kısık ateşte pişireceğim ve altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Yarım saat dinlendirdikten sonra yemeği servise alacağım. Altını kapatıyorum. Yarım saat dinlendireceğim yemeği. Yarım saat bekleyen yemek iyice içindeki suyunu çekti ve karşınızda. Lezzeti benden garanti, güzel bir tarif. Eğer ki sizin de evinizde benim hazırladığım gibi yazdan bir konserveniz varsa kesinlikle bu tarifi hazırlamanızı sizlere öneririm. Gayet lezzeti yerinde, evde bulunabilecek malzemelerle yapılmış bir tarif. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tabak içerisine aldım. Tencerenin içerisindeki su miktarını da görüyorsunuz. Dibinde çok az bir yağlı, sulu, soslu karışım kalmış. Dün hazırladığım bazlamayla afiyetle yedim. Umarım sizler de hazırlayıp benim gibi zevkle tüketirsiniz. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan tarifin malzemelerine bakabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.